Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Kia Ceed. Ceed'in hatchback'i bu. Kia Cerato diye geçiyor. Ee, aracımız Kia Ceed'lerle iç yapı aynı ama bu sedanı o aracın. Biz bu araca ambiyans aydınlatması yaptık. Dört kapı, kapı ceplikleri ayak aydınlatması olarak yapılıyor bu araçlarımıza. Biliyorsunuz bunlarda yerleri olmadığı için bizim kendi kitlerimizden geliyor. Auto sisteminde veya manuel park modunda çalışıyor. Açtığınız zaman yanar. Dört kapı, kapı ceplikleri ayak aydınlatması olarak. Buradan istediğimiz rengi seçip kullanabiliriz. Biz Mercedes pembesini biliyorsunuz bizim favori rengimizdir. İstediğimiz renkte kısıp açabiliyoruz. Buradan çevirdikçe de istediğimiz renge bırakıp kullanabiliyoruz. Kırmızı, mavi, yeşil, pembe, her renkte e, işlemimizi yapıyoruz. Arka kapılarımız da aynı şekilde. Bunlara uzun kitlerimizden uygulama yapıyoruz. E, çünkü mesafesi kapının ona müsait. O yüzden e, kendi e, kapının verdiği ölçülerde o ölçülerde yapıyoruz. Mesela diğer bazı arabalarda şeyler e, Aircross'larda kısa kitlerimizden kullanıyoruz. Bunlar da uzun kitlerimizden kullanıyoruz. Gayet de güzel oldu. Buradan da baktığınız zaman böyle güzel bir bütünlük oluşturdu arabanın içerisinden. Kaliteli oldu. E, arabanın içerisinde de keyifli artık kardeşimiz biner. E, genç kardeşimiz çok istedik ama konuşmak istemedi kendisi de. Böyle Car Sound Ambiyans olarak e, yeni araçlarla devam edeceğiz. Şöyle e, gösterelim. Belki ha, belki kardeşim olmaz. En azından e, bilginiz olur. Toyota aracımız var. Bunu bitiriyoruz Allah'ın izniyle. E, çok bir şey kalmadı. E, diğer taraftan bir tane Golf'ümüz var. Bolu'dan geldi. Kendisi e, Kara, Kara Kuvvetlerinin mensubu kardeşimiz. Bir tane daha Golf'ümüz var. Golf yedi. Onu da yaptık sayılır. E, o da bitmek üzere. İçeri tarafta bir tane C L A'mız var. Güzel bir araç. E, kırmızı renk. O aracımıza da ambiyans aydınlatması yapıyoruz. Kameranın karşısından geçen Aykut kardeşimiz. <laughs> O da kolay gelsin. Bir tane iki bin yirmi iki e, Hyundai i yirmimiz var. E, bunun da videosunu, bunu kısa bir video çekeriz artık. E, kardeşim olur olmaz teslimatta burada. Olamazsa yetişemez. Sonra kısa bir video çekeriz. Böylelikle bugünkü hafta sonunda böyle kapatmış oluruz. Bu söyledim C L A'yı. Tekrar söyleyeyim. Bu da C L A'mız kırmızı. E, buna ön air ventleri vardı aracımızın. Biz dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması olarak, ayak aydınlatması yok. Kitlerimizden. Bu da burada kafamıza geliyor. <laughs> İşkence aletlerimiz. <laughs> Aletlerimiz. Onlar da bizim e, rahatsız olanlar kulağından asıyoruz falan dermişiz. E, Car Sound Ambiyans olarak yeni yeni araçlarla haftaya çok güzel klas araçlarımız var. Allah kısmet ederse onlar da sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere. Ben Car Sound'dan Kubilay Kestek, kamera arkasında kardeşim Nuri Çakmak. Sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı hafta sonları.